Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynuyoruz. Çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Hikayemizi izleyelim.
Evet, izleyelim.
Bir tane kare var. Biz yuvarlağız.
Canavar yaptı diyor.
Canavarlardan korkuyoruz.
Canavarlar onları kareye dönüştürüyor.
Ve dünyayı kareye dönüştürmüş.
Vay.
Hikayesi azıcık saçma gibi.
Ama biz kızdık. O canavarı yiyeceğiz. Hemen başlayalım.
Evet. Şimdi haydi şu yıldızı alalım.
Çık yukarı.
Bu ilk bölüm olduğu için çok basit olacak büyük ihtimalle.
Bir tane daha. Aynen, sonradan bayağı zorlanıyor. Şunu sağa getir. Üzerine çık. Atla.
Arkadaşlar eğer bu videoya 10-15 like gelirse belki yeniden çıkarız.
Evet arkadaşlar.
Çıkabiliriz.
20-30 bu videoya kaç like gelsin baki? 30 like.
Tam 30 like.
Eğer bu videoya 30 like gelse arkadaşlar üçüncü bölümünü çekeceğiz.
Bir tane daha yıldız.
Eskisini çekmiştik.
Aa, şey yap, onu yıkabilirsin.
Kır onu.
Kır kır. Kır, rampa yapacağız.
Kır, rampa olacak zaten o.
Tamam. O ne olacak?
İyi, onu alamadın.
Bir şey olmaz.
Seviye 3. Level 3 yani.
Dikkat. Onların üstüne zıpla. Üzerine zıplasan ölüyor. Onu öldür.
Aynen, onu geri alıp
O sana yıldız da verir ha. Onu oraya götürmediğimize düşürüz.
yıldız vermiyorlar.
Bak azıcık şey attırıyorlar.
Aa, verdiler. Şimdi bak. Öyle değil.
Şimdi
Onu o tarafa çıkarmamız lazım. Bu bölüm zor.
zıpla zıplasan belki şey ittirebilirsin.
Şimdi çık oradan.
O kadar bak orada rampa gibi bir şey var. Ondan yapacağım.
Şimdi geri gel.
Onun üstüne zıpla.
İnşallah olur. Ve o dibinde.
Zıpla zıpla zıpla.
Hadi be, dibinde kaldı.
Tamam.
Biraz daha güç vermemiz lazım.
Az kaldı. Tamam veririz ya bir tane daha.
Üstüne bir çık. Ver gücü.
Az önce sen çarptın diye olmadı bence ya.
Bence de.
Çarpmamaya çalış.
Koş.
Sen çarpma. O gelir zaten geldi.
Ve geldik.
Üzerinden zıpla.
Zıpla.
Bizi sıkıştırabiliriz.
Şimdi çık.
Hı. Şimdi ay dur.
Aa, geri.
Baştan başlayalım. Hızlı hızımızı aldık. O yıldızı aldık. Onu öldürelim. Üstüne kalk öyle öldür. Tamam şimdi rampamızdan.
Geri gelmemiz lazım. Şimdi bu işte bu.
Zıpla ucundayken.
Bayağı hoş. Ve dördüncü bölüm.
Evet, çok seri ve hızlı geçiyoruz. Aa, bu bölümü biliyorum. Buranın ortasına geç. Öyle ittir.
O köşeye götürmen lazım önce.
İçindeyken. Hı. Şimdi orada kalsın. O köşede kalsın o. Bak buradan onun üstüne zıplayıp yıldızı alacağız.
Şu köşede kalması lazım.
Aynen o köşede dursun.
Hemen. Şimdi o yukarı çıkıp atlamamız lazım içine.
Hı. Tamam. Şimdi. Hı. Şimdi çok hızlı bir şekilde seri şey yapacağız. Oradan oraya atlayacağız.
Dur. Orada dursun. Şimdi üzerine atlamaya çalış.
Oh.
Öyle hızlanacak. Hız gelecek.
Ya çok ittirdin. Yetişemeyiz.
Tamam tamam. Yok oradan değil, yukarıdan.
Tam da oradan artık yetişemeyiz ki çok ittiriyor.
Geçilir.
Ha, şimdi olur.
Zaten geri geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O kadar olsa. Zıpla. Tamam.
İşte bu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Çok iyi.
Sıkıntı yok da.
Onu öldürseydik iyiydi.
At. Yere gel.
Onu ittir. Önce onu ittir, onu. Onu ittir. Orada şey yapsın.
Şimdi bunu devam ettir ki o yukarı çıkabilelim.
O en baştaki kareyi öldüreydik.
Bu bölüm 5. bölüm.
Ay bak tam bir tane canımız gitti. İyi gidiyoruz ya bence, değil mi?
Hı hı.
Bekle bekle. Ucundayken yapıyorsun. Onu denize sakın sen düşme, ölürsün.
Evet. Denize çıkmam. Şimdi onun üzerine atlaman lazım.
Onun gibi olamazsın. Çok zorlandı. Azıcık zorlandı bölümü. Zıpla. Tamam. Dikkat et. Ölme.
Zıpla ve tamamdır.
Çok iyi geçmiyor muyuz? 6. bölüme geldik. Çok yavaş yürüyoruz. Sadece bir tane kaldı.
Bunun kalkanı var galiba.
O iki defa ölüyor. O iki defa da ölüyor.
Aynen öyle.
O korkma bundan. Seni ezebilir bu arada da ölürsün. O yıldızları. Onun üstüne zıplayarak.
Üzerine çıkıp yıldızı alabilirsin.
Onun üstüne zıplasana, ölür. He, şimdi bak normal oldu.
Dur şimdi geldiği zaman üzerine atla, yıldızı al. Evet.
Tamam şimdi.
Şimdi gidelim.
Çok basit geçmiyor muyuz ya?
Aynen öyle. Zıpla.
Çok iyi oynadığımız için.
Direkt geçelim. Ha o yıldız. Ha, tamam.
Hızlı git. Hızlı git.
Onu götürmemiz lazım.
O tarafa git. Aa işte bu. Tamam.
Yıldız kaldı. Yıldız kaldı.
Ay kötü yaptın. Burada yeniden başlaması lazım ya. Baya kötü oldu.
Ne yaptın ya? O bayağı bir kötü oldu bizim için. Şimdi biz oradan... Aa doğru söylüyorsun. Baştan başlatmamıza bence gerek yok ya. Değil mi?
Hı hı.
Onu o köşeye gelecek.
Aa burada kaldı.
Kutuyu taşımamız lazım.
Aynen. Aynen da.
Heh. Şimdi onun üstüne çıkıp geçeceğiz.
Hı. Sıraya ikinci bölüm. Aa bu bölümü görmüştüm.
Tam yere düşebilirsin, bir şey olmaz. Aa, şimdi onu öldürebilirsin ya. O basit.
Gel bakalım.
Bu bir, bu iki.
Bebek adamı öldürdü.
Yerde yıldız yok mu diye bir baksana. Onun önce rampa gibi yapman lazım.
Yo, galiba trambolin gibi.
Orada bekle. Sonra en sonunda ucundan atla. Acık en başta bekle. Acık rampa gibi olsun. Şimdi zıpla.
Aa, tamam.
Bak bunlar normal kale. Kare.
Sağa gel.
Onu ittir, onu ittir. O bize şey yapsın.
Tamam, yolumuzu açtı. Devam.
Onu şeye getir.
Aa.
Geriye doğru getir. Ramp ne yapıyorsun Ali amca?
Ay yanlış yaptın.
Boşa gitti yıldızımız.
Bayrağın yanından. Onu alıp bu tarafa gelip yukarıdan zıplamamız lazım.
Yukarıda bak rampa gibi yukarısı.
Evet, onu geri getiriyoruz.
Onun üstüne çık şimdi.
Şimdi üzerine çıkıyoruz ve at diyoruz. Bu kadar. Checkpoint'imizi aldık Allah'tan.
İki tane hakkımız kaldı biliyor musun?
Yoksa oyun bitiyor.
Onu alamıyoruz, almayalım.
Aman aldı. Sıkıntı yok. Devam. 8. bölüm.
Biz zaten eğlencesine oynuyoruz.
Aa, yukarı basıyoruz.
Yıldızını oynayamıyoruz ki.
Aynen.
Onun üstüne zıplayabilecek mi? Kafes dövüşü yapıyoruz değil mi?
Devam. Bronz altınımızı aldık. Bunu da yesek gümüş oldu.
Ha, bunu
Şimdi altın olması lazım.
şimdi onu şey yap. Diğer taraftan, diğer taraftan.
Oo, geri.
İttir.
Ay.
Ya diğer taraftan onu. Ali amca ne yapıyorsun? Tamam ne yapıyorsun neyse.
Evet, üzerine çık.
Ah.
Ve altın oldu.
O şeylerin üstüne çıkacağız. Oraya gitsene, orada bir şey var. Onu onun üstüne koyacağız. Sanırım. Oradan bir ittir. Onu karşı tarafa geçirmemiz lazım değil mi?
Bir karşı tarafa bak ne var ne yok.
Bir karşı tarafa bir bak karşı tarafa.
Bir karşı tarafa bak ne var ne yok diye.
Onu götüreceğiz. Karşı tarafa bak. Bak işte buradan onun üstüne atlamamız lazım.
Ha. Biz yanlış yaptık. Onu bir şekilde o tarafa götürmemiz lazım.
Tamam işte onu bunun üstüne çıkar.
Bunu çıkaramadık.
Basit aslında. Çıkarabilir. O en altta koysun. Onun üstüne arka tarafından onu ittir. O da o kalsın. Şimdi ittir. O onun üstüne çıkacak şimdi.
Aa, oldu.
Tamam basit.
Hızlıca yaptığımızda hemen gidiyor.
Bak şimdi o karşı tarafa geçecek mecburi. Tamam. Onun üstüne çık.
Aa, orada bir yıldız var.
Şimdi oradan pervane. O yıldızı alalım.
Aa, pervaneymiş.
Rüzgar geliyor.
Aynen, rüzgar gibi. Aslında onlar değirmendir.
Aynen değirmen. Ekmek. Buğday.
Buğdayı ezmek için.
Tamam.
İşte bu. Bu bölümü de tamamladık.
Level 9. Boss'a gelelim boss'a.
Aa, boşa attın.
Aha, hata yaptık. Baştan başlat. Hatamız var işte, biz burada nasıl geçeceğiz? Aa, geçiliyor, ben bu bölümü biliyorum. Bir şey diyebilir miyim?
Bu galiba de
Zaten biz bölümün başındayız.
ya geçilmiyor.
Şu an sen baştan başlatsan. 3 tane yıldızımızla zaten bölümün başında olduğumuz için bir şey olmaz.
Önce hayır, önce gidip bunu
Anca gideceksin oraya. Hileyi gördün mü? Bir tane yıldızın 3'e çıkardım. Başta olduğumuz için bölüm.
direkt onu alıp oradan zıplamamız lazım.
Onun üstüne
Dur, çok gittin.
Şimdi bak, bu ne biliyor musun? Onu döndürünce rampanın ucu kalkıyor. Bak şurası. Gördün mü? Bak kalktı, kalkıyor.
Aa, iyiymiş.
Tamam, yeter yeter.
Bunu ben bilmedim.
Ben bunu biliyordum.
Bilmiyorum.
Ben önceden oynadığımız için ben bu oyunu önceden oynamışımdır. Oynamışlığım var.
Ben bunun 5'ini oynadım bir ara.
5'i bence 4'ü 5'ten daha iyi. 5 azıcık çakma gibi.
Aynen öyle.
Değil mi?
Şimdi zıpla üzerinden.
Oradan gidelim, koş koş koş.
Ya ne uğraşıyorsun?
Aha. Bir dakika. Onlar batıyor azıcık.
Checkpoint'imizi aldık. Devam.
Aha, o şey çok hızlı, acil olmalısın.
Aa, geri almam.
Öldürme kendini. Geri yarasa en baştan başlayacak.
Hayır, öldürme, geri al.
Geri yarasaya checkpoint'ten devam etmeyecektik.
Canın gitti. Checkpoint vardı çünkü burada.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada
Ya ne yapıyorsun? Can gitti, öldük.
bekle, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir dakika
Bir dahaki bölüme görüşürüz.
bir şey bakacağım.